Manuel terapi sayesinde birçok hastasını bel, sırt ve boyun ağrılarından kurtaran osteopat Murat Geçmen'in Londra'nın Hoxton bölgesinde bulunan salonunu ziyaret ettik. Hem aldığı tedaviyle hayatı değişen hastaların kendi ağzından hikayelerini dinledik, hem de sağlıklı bir yaşam için yapmamız gerekenleri öğrendik. Osteopat Murat Gençmen'le birlikteyiz efendim. Kendisi aynı zamanda kişisel eğitim uzmanı. Yani buraya geldiğinizde belinizde, boynunuzda oluşan problemler neticesinde alacağınız tedavinin yanı sıra kişisel gelişim uzmanı olarak da şu anda içinde bulunduğumuz stüdyoda birçok farklı uygulamayla karşılaşabilirsiniz. Zaten röportajın sonrasında da buraya gelip uzun süre Murat Bey ile birlikte bu sistemden yararlanan kişilerden de aldığımız röportajları dinleyeceksiniz. Şu an elimde gördüğünüz gibi efendim bir omurga mevcut. Şimdi tabii ki kemik yapısını konuşacağız. Vücutta oluşan bazı sorunların giderilmesi noktasında yapılan çalışmalardan bahsedecek bize ama evet. Murat Bey, dilerseniz önce osteopat ne anlama geliyor sizden dinleyelim.
Osteopat ve osteopati aslında geniş bir kavram. Ama şu anda U K ve N H S'te tanımlanan tanım şu: Alternative Holistic Manual Treatment. Yani bizim elimizle yapmış olduğumuz fakat evidence based denilen, yani bilime, tecrübeye ve araştırmalara dayalı olarak yapılan bir tedavi şekli.
Evet.
Kısacası osteo kemik demek, pati de hastalık, ağrı anlamında. Burada kullanılan osteo yani kemik bir vücudun ana bilimi, yani bir başlangıç noktası.
Evet.
Kanın doğuş noktası, büyüme noktası, bağ noktası her zaman zemin. Yani şunu düşünün, sağlam bir temel atılması lazım. İlk başta yapılan şey kemik sisteminin çok sağlam olması lazım ve ona bağlanan dokuların, kasların, ligamentlerin ve tendonların ve organların da buna göre ilerleyip büyüyerek gelişmesi. Sen buraya geldiğinde mesela bir ölçümler yapılıyor, assessment'lar yapılıyor, testler yapılıyor ve bunu karşılıklı konuşarak, ortak bir bağlam kurarak tedavi sürecini başlatıyoruz.
Evet.
Yapılan sistem bu.
Evet. Mesela ben biraz önce geldim efendim.
Evet.
Tabii ki uyuma şeklinin yanlış olması, uyuma pozisyonu diyeyim, yanlış olmasından dolayı işte boynumdaki rahatsızlıktan bahsettim.
Evet.
Yine ani hareketten dolayı belimde oluşan rahatsızlıktan bahsettim. Ona uygun bir tedavi uyguladılar bana ve oldukça da iyi geldi. Şimdi özellikle şunu size versem ve şundan bahsetsek efendim.
Evet, tabii. Tabii.
Özellikle halk arasında bilinen fıtık, değil mi?
Evet, evet.
En çok rahatsızlıklar.
Evet.
İşte boyun fıtığım var. Bu noktada sizin yapmış olduğunuz çalışmalar ameliyatsız ya da ameliyat olmaya gerek kalmadan giderilebiliyor mu?
Evet.
Buna değinelim dilerseniz.
Evet.
Yani tam olarak fıtık nedir?
Evet. Çok basit bir şekilde halk dilinde açıklamam gerekir ise şu. Genelde lower back, yani bel kısmınız L bir, L iki, L üç, L dört, L beş şeklinde buraya kadar devam ediyor ve devamında burada bizim koksis veya işte, e, kuyruk sokumu denilen bir nokta var.
Evet.
Belli bir zamanla yapılan veya yapılmayan, yanlış yapılan hareketlerde eğer L dört ile L beş noktasını örnek alırsak belli bir zamanda vücut yıkıma uğrayabiliyor. Bu yıkım bazen bu noktada ligament denilen ligamentus bağlantısı, yani düşünün ki bir lastik var ve daha önceki lastiklerin içinde şamrel vardı. İçinde bir bilye olduğunu düşünün ve bu bilye belli bir ağırlıkla ve yanlış bir noktaya basarak burası da güçsüz ise dışarıya çıkıyor. Buna fıtık deniyor, herniye diyorlar veya herni deniyor. Ama bunun dışında eğer buradaki ligamenti, yani buradaki tişüyü, e, yumuşak tişüyü, dokuyu iteklediği zaman, çıkmadığı zaman da buna da protrusion deniyor. Yani fıtığın bir alt kısmı. Fıtık buradaki segmente, sarı olarak gördüğünüz sinir dokuya dokunduğu an bacağa iğneleme, sızlama, güçsüzlük olarak akıyor. Aslında toplumda bize gelen müşterilerimizde şu var. İlk denilen şey sciatica. Ben de diyorum ki bu sciatica değil. Çünkü sciatica bir teşhis değil. Sciatica parmak kanalında çok büyük bir sinir sistemi ve bu zaten belinizden çıkan bir sistem. Tam bu noktadan çıkıyor, bacağının arkasından geliyor, diziniz arkanıza ikiye ayrılıyor ve ayağınıza doğru çıkıyor. Tamir sürecinde veya tedavi sürecinde bizim yaptığımız olay şu: kişinin günlük yanlış yaptığı olayları belirlemeye çalışıyoruz. Güzel bir şekilde aktif ve pasif assessment'larını yapıyoruz, testlerini yapıyoruz. Kişi nasıl hareket ediyor?
Ve bunun dışında geçmişte aynı şey oldu mu? Buna benzer şeyler oldu mu? Kişinin yaşam kalitesine göre kişi ya düzeliyor veya kötüye gidiyor. Ama
Yani burada aldığı tedaviden sonraki yaşamı da, hayatı da önemli.
evet. Evet.
Kesinlikle biz şimdi birkaç saat efendim burada zaman harcadık ama buraya gelen hastaları diyeyim Murat Bey'in oldukça memnunlar. dört yıl, altı yıl, yedi yıldır buraya size devamlı gelenler var.
Evet.
Şimdi hocam hemen şunu soracağım.
Evet.
Şimdi fıtıktan bahsettiniz.
Evet.
Şimdi bazı doktorlar fıtık için hep ameliyat öneriyorlar.
Evet.
Siz bu noktada ne öneriyorsunuz?
Evet. Benim görüşümce kişinin testleri, ortopedik testleri yapıldıktan sonra her şey olumlu bir şekilse biz direkt kişiye bir öneri sunuyoruz. Buradaki öneri şu: fıtık, fıtık tedavisine osteopati ile devam etmesi. E, bu süreç sonrasında biz fitness hareketlerimizle pilates, yoga ve ağırlık antrenmanlarıyla destekleyerek bu olayı çözmeye çalışıyoruz. Genelde fıtık tedavisinde zaten süreç şu: bir ile üç ay arasında iyi bir tedavi ile kişi fıtıktan kurtuluyor. Osteopati gerçekten yani bin sekiz yüzlerden itibaren başlayan bir akım. Bunu yaratan kişi de Doktor Andrew Taylor Still. Kendisi zaten çocuklarını, ailesini menenjitten kaybetmiş kişi ve diyor ki şunu diyor: ben doktor olarak kendi çocuklarıma yardımcı olamadım. Bunun bir alternatif tedavisi olması lazım. Alternatif tedavi doğa. İnsanın birbirine dokunuşu ama bu dokunuşların eğitimli ve bilimsel dokunuşlar olması lazım. Çünkü osteopati masaj değil, osteopati e, fizyoterapi değil, chiropractor değil. Daha bir holistik, alternatif hands-on manual treatment diyor. Elle yapılan bir terapi. Evet, evet.
Efendim bu usta ellere şu an içinde bulunduğumuz bu stüdyoya ulaşmanız çok basit.
Evet.
Murat Geçmen burada sizleri bekliyor. Bulunduğumuz yer neresi efendim tam olarak şu an?
Ee, bulunduğumuz yer aslında Shoreditch Park'ın tam yanında. Postkodumuz e, N bir e, yedi E D, e, Eagle Wharf Road, zaten e, Holborn Studio. Onun dışında e, TikTok ve Instagram'da Osteopath Murat diye bulmaları mümkün. Zaten şu anda hani internet başında iseler direkt Google'a Osteopath Hackney yazsalar biz direkt zaten oradayız. Çünkü Google review'lerimiz, her şeyimiz çok çok iyi.
Evet, sadece Google Review değil efendim. Buraya gelen hastalarıyla da röportajlar yaptık. O usta ellerin neler yaptığını birebir kendimiz kendi ağzından öğreneceğiz. Çok teşekkür ederiz hocam, bizi burada ağırladınız.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, şimdi yanımızda İbrahim Tuğaç var. Kendisi altı yedi yıldır eşiyle birlikte hem kişisel gelişim uzmanı hem de osteopat Murat Geçmen'i ziyaret ediyorsunuz. Şimdi birazcık o altı yedi yıl öncesine gidelim efendim isterseniz. Problem neydi tam olarak ve Murat Bey'i nasıl buldunuz?
Serap diye bir arkadaş vasıtasıyla tanıştık. Benim ilk belde bir problem oldu. Yani akşam normal şekilde uyudum. Sabahleyin kalkacaktım, kalkamadım. Ondan sonra o arkadaş söylemişti, benim hanımın arkadaşıydı. O anlattı, dedi böyle böyle, hemen zaten evin yanındaydı yeri, önceki yeri. Gittim ona, ondan sonra ilk belime yaptığı işlemden dolayı ondan sonra kalktım, yürümeye de başladım. Yani oraya zaten zorla gittim, arabayla gittik yani. Odur budur tanıyoruz.
Sonra dediniz ki bu işlem iyi geldi bize.
Devam et.
Devam etmek, devam etmek istediniz.
Devam.
Ne iş yapıyorsunuz tam olarak?
Ben restoran işletiyorum Londra'da, Fulham'da.
Hı hı. Tabii bütün gün ayaktasınız herhalde uzun saatler.
Bütün gün ayakta olduğumdan dolayı hani bir de hani pilav falan yaptığımızdan dolayı ağır oluyor yani, bayağı bir kazanlar ağır olduğundan dolayı belimi incitiyorum.
Kazanlar. Belinizi incittiniz. Evet. Zaman zaman da herhalde bu ağrılar oluyor.
Bazen zaman zaman bayağı oluyor yani. O yüzden de yani altı yedi seneye yakındır hiç bırakmadım yani. Mümkün mertebede zamanım olduğu sürece geliyorum.
Haftada bir kere.
Şimdi şu anda haftada bir geliyorum. Önceden üç aylık, altı aylık şeyler yapıyorduk, anlaşmalar yapıyorduk. Ona göre geliyordum. O da baya bana rahat geliyordu. Baya.
Eşiniz de herhalde buraya geliyor.
Evet, eşim de buraya geliyor. Özgül Tuğaç o da. O da buraya geliyor. Benim oğlan da geliyor. Kız da geliyor. Yani biz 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 ailece geliyoruz.
Öyle mi? Ailecek.
Hatta dün benim bir eleman problemi vardı belde. Getirdim, kendim getirdim. Hemen güle güle çekti gitti. Yürüyor, şey yapıyor. Dedim bir iki gün daha dinlen, ondan sonra gel.
Size geçmiş olsun diyelim efendim o zaman.
Teşekkür ederim.
Ee, onun dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani tavsiye ederim yani Murat'ı. Onu söyleyeyim. Murat'ı tavsiye ederim. Yani ben memnunum.
Tabii altı yedi yıldır geldiğinize göre zaten mutlaka memnunsunuzdur. Tekrar geçmiş olsun diyelim. Çok sağ olun.
Teşekkür, teşekkürler.